Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte önceden indirip çok beğendiğim ve oynadığım bir oyun vardı. Oyunu tam bilmiyorum yani, sizlerle birlikte bayağı öğreneceğim. Arkadaşlar bugün yanımda Kemal var. Tamam, videoya çıkmak istemiyor. Kemal, bir seslen bakalım.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sesini duydunuz. <laughs> Evet. <coughs> Biraz hastayım. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Şu arabayı alalım. Oyunu ben bayağı beğendim. Sizin de beğeneceğinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda basıyoruz kadar. Allah! Oy oy oy. Arkadaşlar sonunda atlayacağım. Atladım. Uhu. Ne? Aa. Aa, önceden atladığımda oluyordu. Allah Allah. Boş verin. Bir şey olmaz. Dum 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 dum. Baba. Oy, Allah çarpsın. Ah. <coughs> Evet, devam edelim. Skip diyelim arkadaşlar. Hangi karakterle yapalım? Ha, bu dayı çok tatlıymış. Bu Toto dayıyla oynayalım. Bu Toto dayıya hangi araba gider biliyor musunuz arkadaşlar? Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız burayı tik tek geçeceğim. İyi izleyin bakın. Arkadaşlar Toto dayının dediği gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Toto dayı tekte geçebilecek misin? İyi izleyin bakın. Tekte geçeceğim. <coughs> Ben de biraz hastayım. Aras hastalık kaptı. Bakın bakın, ben diğerleri gibi değilim. Hop. Nasıl atladım ama. Oy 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 oy. Tonton dayım sen ne yapıyorsun? Evet gidiyorum. Hop. Ve go. Ay aa, dur olmadı. Aa, hayır. Aa, u. Tonton dayı boğuldu arkadaşlar. Tonton dayı bak yapardın sen hadi. Bu sefer yapacağım. O biraz şey oldu ya. Biraz yanlış oldu. Arkadaşlar Allah Allah araba. Ay dur.
Hadi bakalım. Hadi hadi gidiyorum. Ve su Allah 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 Allah. Oo, oo. Tonton dayım sen ne yapıyorsun? İşte ben Tonton dayı. Arkadaşlar Tonton dayı çok iyi yaptı. Tamam bunu Spider-Man'e bırakıyoruz. Çünkü Spider-Man böyle yerlerin ustası. Hey adamım ben Spider. Hey adamım ben Spider. Ağımı atıp direkt geçebilirim. Evet ama bunu hiç kullanmak istemiyorum adamım. Hemen şuradan arabama binip gideceğim. Arkadaşlar Spidey kendinden çok emin. Bakalım yapabilecek mi? İyi izleyin çocuklar. Ben bu işi yapabileceğim. Abilerim siz de iyi izleyin. Bakın. Oo. Haydi Spidey. Uhu, gidiyorum. Allah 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 Allah. İşte ben Spider-Man. Ay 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 kral. <coughs> Evet arkadaşlar. Tabii arkadaşlar benim seslendirdiğimi zaten hepiniz biliyorsunuz. Seslendirmeyeceğim artık ya. Böyle sanki çocuk yani bebek kanalı çekiyormuş gibi. Ben bebek kanalı değilim. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Yaparız biz ya. Yaparız. Oo, Allah'tan çarpmadık ha. GTA'nın haritalarında oynuyoruz sanki arkadaşlar. Aynı öyle bir şey. Bas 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 bas. Haydi adamım go go go. Üf, üf, taklamızı da atarız. Gömçürümüzü de basarız. Arabayı da kırarız. Baya bölüm geçtik arkadaşlar. <clears throat> Mavi Spiderman'le bu sefer arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Kendi renklerine göre yapalım. Evet ama Tonton amcanın şeyi yok ki. Kendi rengine göre. Mavi onun da o zaman ona da bu araba gelecek. Hadi bakalım bastıralım. Bas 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 bas. Şurada kaza yapmayalım. Oo, sıyırdık arkadaşlar, gördünüz mü? Sıyırdık lan. Yok artık oha. Allah, biz neden direkt direğe doğru gidiyoruz la? Oo.
İnşallah geri sıyırırım. Geri sıyırırım. Yok ya, zaten sıyırırdım. Atlayayım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Lan! Oo! Kemal ne oldu biliyor musun kanka?
Ne oldu?
Bir kere daha ne oldu da duymadılar.
Ne oldu?
Kemal. Kanka bak tam şuradaydı araba. Şuradan şurada düşmedi. Tam şuradaydı. İşte. Garfield var yanımda. Maymun arkadaşlar siyah olduğu için hemen direkt bu siyah arabayı alacağım. Ona yakışır. Bak yandan yandan. Öf, arabamız yakıyor ve işte de maymunumuz var. Maymunu biz nereye postalayalım Kemal?
Maymunu mu?
Nereye postalayalım Kemal maymunu?
Bilmiyorum ki nereye postalarsın.
Bilmiyorsun. Nereye postalarım?
Evet.
O Allah. Nereye postalayalım?
Nereye?
Arkadaşlar maymun nereye postalanır? Yorumlarda tartışalım lütfen. Allah, kaza yapacağım, kaza yapacağım, kaza yapacağım. Aa! Kendisi hareket ettiriyormuş da ben geri de yapmak istedim. <clears throat> Kemal zaten konuşmuyor, yanında durayım. Uy uy uy. Oy of of. Ben öyle bir şey yapacağım yani. Öyle bir şey düşünüyorum da görüntü mü gözüktü bir uygulama indirmeyi. Evet ama yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bastır Aras, bastır Aras. Su. Şu hemen iki arabayla da yap. Şu iki kişiyle de yapalım. Geç geç geç. Siyah. Ya bunda siyah var yani. Bu olmasın ya. Bunda siyah desenler var. Kemal kanka bu da sayılır değil mi? Bak bunda da siyah desenler var.
Evet.
Tamam. Kemal tabii arkadaşlar hiç konuşmayacak diye bir şey değil. Yani şey, eğer ki hiç konuşmasaydı neden Kemal hiç konuşmadı diye yorumlarda yazmanıza gerek yok. Yani sadece konuşmak istiyor. Yani sadece konuşmak istemiyor yani. Şey, o şey düşünüyordu. Kamera var mı gibi düşünüyordu. Ben de yok dedim. Kemal şuna bak kanka, ters ters gidiyordum.
Evet. Gördüm onu.
Yani arkadaşlar elbette eğer ki yanımda Kemal olursa Kemal de konuşur. Yani değil mi kanka?
Evet.
Şu anda da zaten konuşuyor. Şu anda sırf çocuk video çektiğim için bir şeyler izliyor. Evet ama şey yapıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Sesi kısık komple.
Seviyorum.
Oy. Oo. Kemal bana bir şey gösterdi de hiç. Aa, bu çok komik ya. Aa, aa, aa. Yara iyileşmiş, hemen tekrardan yiyeyim, soyayım. Ben de öyleyim kanka, biliyor musun? Şuradaki yara bir iyileşsin, hemen tekrardan soyarım. Evet mavi. Arkadaşlar aynı Kemal de aynı şey diyecek. Kemal kanka şimdi bak bu mavi ya. O yüzden bak bu da mavi arabaya biniyor.
Tamam.
Mavi Spiderman var ya, zaten az önce gördün. O da bu arabaya bindi. O yüzden yani. O kapı şeyini ben de biliyorum ya. Yine de tamam, reklamını yapmayalım. İzinsiz hiçbir şey reklamı yapılmaz. Bu videoda arkadaşlar bu oyunun reklamı kullanılmıyor. Bir reklam yapılmıyor yani. Oy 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 oy, ben kelebeğim böyle. <coughs> Dop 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 dop. Kanka drift atarak gidiyor. Uy. Allah. Uy. Kanka bu arada herhalde abi gelmedi. Oo! Oo Kemal. Video bittikten sonra sana gösteririm de. Oo. Sahneyi görmeliydi kanka.
Göremedim hala. Videoya bakıyorum.
Arkadaşlar bir iki el daha öyle sonunda bitirerek baya baya şey oynadık. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bir tane benim video vardı hatırlarsanız. 7. bölümünü çekeceğim dedim. Çekemedim ya. Annemin telefonu hiç elime geçmediği için arkadaşlar. Çekemedim. İlla 10 like gelmedi diye çekmeyeceğim diye bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse bunun devamı da gelir. Evet ama illa 3 like atmadınız diye devamı gelmeyecek diye bir şey yok. Bu arada yanlışlıkla düştük arkadaşlar. Ters gidiyorum, ters gidiyorum. Düz mü gidiyorum? Ne tarafa gitmem gerek? Ya ters gidiyorum. Aa! Yeter. Aa! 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 Tamam tamam. <coughs> Es.
Ya ay Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Arkadaşlar, videoyu böyle bir sahneyle bitiriyorum. Bu videonun daha fazlasına gelmesini istiyorsanız yani like'lara abanmanıza gerek yok. 3 like atmanız benim için yeter. Bu videoyu Tonton abiyle bitirmek istiyorum. Çünkü Tonton abi gerçekten de çok tatlıydı. Yani çok güzel. Tonton abi bayıldım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de zil butonunu da açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bari ben de şöyle yavaştan arabama bineyim de gideyim. Gidiyorum. Like atmazsanız giderim. Gidiyorum. Bay bay.